Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle Küba'nın kuzey bölgesindeki Pinar del Río eyaletinde küçük bir kasabadayız. Eğer ki Küba'ya geldiyseniz mutlaka uğramanız gereken bir bölgedir. Havana'ya yaklaşık 2,5 saat mesafede muhteşem doğası, sayısız mağara içinde yeraltı sularında tekne ile gezilebilen muhteşem bir rota. Bu bölge aslında puro tütünü tarlaları ve puro üretim alanları ile ünlü olsa da bu videoda önce mağaralar içerisinden geçerek yeraltı sularında tekne gezintimiz ile, ardından bir sonraki videomuzda ise puro üretim çiftliklerini görmek üzere videomuza başlıyoruz. Şu anda neredeyiz?
Şu anda Vinales'teyiz.
Birazdan bir mağaranın içine gireceğiz. Şu anda tam 360 derece yapacağız. Olağanüstü bir doğal güzellik var burada. Müthiş görüntüler var.
Yani balta girmemiş orman tabiri tam burası için söylenmiştir yani.
Evet. Mağaraya giriyoruz.
Bizim grup.
Şimdi mağaranın içinde yeraltı suyu var. Yeraltı kaynak suyu. Yüksek ihtimalle tatlı su. Bu birazdan buradan teknelere bineceğiz. Bu mağaranın içindeki suyun üzerinden başka bir noktadan çıkacağız. Bizden öncekiler gitti.
Burayı yıkayan bir bayan. Evet, şimdi hatırladım.
Az sonra sıra bizde.
Altı mağarası.
Şu anda yeraltı mağarasındayız. Yeraltı dünyasının içine karıştık diyebiliriz. Artık hayat bizim için karanlık yani.
Yer altındaki bir göl mü diyelim, nehir mi diyelim, onda bir tekne turu yapacağız.
Başlıyoruz.
Evet. Oo. Evet, çıkışa yaklaşıyoruz.
Aydınlık gün ışığı göründü.
Evet. Evet. Bundaki ışık göründü.
Şimdi çıkıyoruz mağaradan.
Yeraltı dünyasına girip de sağ çıkan ilk insanlarımız.
Yani yeraltı dünyasına girmekle çıkmak bizim için en fazla 10 dakika sürüyor.
Evet.
Öyle de biliriz bu işleri yani.
Yeraltı kökenliyiz.
Benim dedelerim hep yeraltı mafyasıydı.
Evet, şimdi de çıkıştayız. Gerçekten yeryüzündeki cennet diyebiliriz ya.
Rafting mi yapacağız?
Şelale gibi de bir şey var, dikkatli olalım. Ve mağaranın hemen çıkışında ufak bir rampa var. Şelale diyemiyoruz, çok ufak. Su rampası diyelim biz buna, öyle tabir edelim, adlandıralım.
Şimdi hiç aklımıza gelmezken çok tuhaf bir hayvana rastladık. Bu manda mı, öküz mü bilemiyorum. Tam böyle yeraltı mağarasının çıkışında böyle büyük bir boynuzları olan öküz ilk defa görüyorum. Kadınlardan yana pek şansı yokmuş galiba. Yani ben bu kadar öküz gördüm, böylesini görmedim.